Videoya başladık. Gel.
Evet arkadaşlar, bugün futbol videosu çekeceğiz. Yanımda bir konuğum var.
Merhaba.
Uçarak geldi.
Şu montumu çıkarayım.
5 yaşında YouTuber olan bir Huzeyfe var burada. Onu Bir Çocuk Bir Dünya videosundan görebilirsiniz.
Arkadaşlar bu arada şimdi biz bunu YouTube'a yayınlayacağız.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim hemen. Arkadaşlar ormanlarda mektep ve kube yoktur. Anlayın.
Kanka demek istiyor ki arkadaşlar Mekke'de ormanda Mekke ve kıble yoktur. Bu arada şimdi biz bunu Ömer'in babasından izin alarak YouTube'a yayınlayacağız. YouTube'a yayınladıktan sonra o benim videomu izleyip bir tane şey var.
Babam da
Ömer'le benim videomu izledikten sonra şey izleyin. Bir Çocuk Bir Dünya 107. bölümü izleyin. Arkadaşlar bir komik. Orada ben de varım.
Arkadaşlar babam Ali Can Hoca coğrafya 26.500 600 abonesi var. Son 600. aboneyi de Huzeyfe'miz attı.
Şimdi evet.
Hadi başlayalım o zaman.
Benim kalem şuraydı arkadaşlar.
Hadi top mu kaleme? Gel. Kazanan topu alır.
Taş, kağıt, makas.
1-0. Tamam. Top al.
Hadi beyler. Bak arkadaşlar ben başlıyorum şu an. YouTube'a çıkacağım. İmkansız bir şey. Çok kez çıktım ama neyse. Maç başlamıştır artık.
Arkadaşlar bir de söyleyeyim. Ben önceki Kürşat videosunda Kürşat'a yenilmiştim. O büyük bir konuk. Onun için diğer konuğumuz da Mert Ağır Saygın olacak. Abone gelirse.
Haydi bakayım.
Ve kameramızda
Kameraman ben olacağım arkadaşlar. Kameramanlıkta mükemmelim.
Hadi.
Haydi bakayım. Haydi.
Sen hazır.
Haydi sana şans diliyorum.
Ya sen bana gülerken
Hadi. Hadi. Gol! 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 Gol attım lan, gol attım. Dakika bir gol bir. <laughs>
İşte gol dediğim budur aga. Bir çekeyim mi kameradan?
Kanka dur bir. Aa! Düşme. Amına buluku.
Lukkomananakkisin sen. Heh. Oh.
İşte gol dedi budur.
Orada sayılmaz senin attığın gol.
Neden?
Çünkü ben kamerayla uğraşıyorum. Sayılmaz.
Oğlum orada buradaydın lan.
Yok lan oğlum.
Arkadaşlar eğer golse abone, gol değilse like.
Hadi tamam, hadi gol sayılsın.
Hayır be.
Ah. Ah. Kale koş Kenan. Kenan. Ah. Şu an çok
Kürşat ama daha kolay.
gol attım. 2-1. Ah hayır. Kamera.
Kameraya bir şey olmadı. Arkadaşlar maalesef ilk videomuz olduğu için yani kameramanımız yok.
Evet.
Maalesef.
Şu an bekle yol altında onlar. Bir gün.
Git oyna o zaman. Hadi seyirci yok. Hadi. Aa! Ya,
Çok güzel.
öyle bir şey yok. Ayak parmak oldu. Oldu suyu.
Oo, çok güzel.